Nasıl kendine batırdı?
Halil görmüş efendim.
Ben neyi gördüm efendim? Efendim neyi anlatayım efendim?
Anlat. Hacı Köseoğlu'nu kim yaraladı?
Ben yaralamadım efendim. Hakim Bey.
Hakim Bey değil, nöbetçi savcı. Peki sen yaralamadıysan kim yaraladı?
Kendisi.
Allah Allah. Neden kendi kendini yaralasın? Deli mi bu herif?
Değil efendim. Geldiğinden beri abuk subuk konuşup duruyordu. Sonra
Sonra?
Kenefte 100 numarada.
Sonra ne oldu?
Bize söyledin ya 100 numarada Allah demiş, bıçağı saplamış karnına. Ha.
Evet efendim. Kenefte 100 numarada. Ben de 100 numaradaydım. Baktım kendi kendine konuşuyordu. Allah dedi. Sonra arkadan iki kere Allah dedi. Şişi çıkardı. Kendisine sapladı efendim.
Neden engel olmadın?
Neden mi? Aniden yaptı efendim. İkincisinde tam Allah diye saplarken bileğinden tuttum. Hayatını kurtardım efendim.
Doğru mu söylüyorsun?
Doğru söylüyorum efendim. Vallahi billahi anam avradım olsun.
Sus, terbiyesizlik etme. Adam kendine gelince her şeyi anlatacak. Bak eğer yalan söylüyorsan yandın.